Bugün e, koronavirüs hastalığını e, geçirdikten sonra te, e, mesaideki ilk günüm. Şöyle ben e, yoğun hasta muayenesi yapan bir hekimim. Kliniğimizde bir e, asistan e, doktor arkadaşımızda bu bulgular çıkınca onu öncelikle bulaşıcı hastalıklar e, kliniğine gönderdim ve onu izole ettik. E, bundan yaklaşık iki gün sonra bende de böyle halsizlik, boğaz ağrısı, yorgunluk şikayetleri olunca ben şüphelendim ve e, o arada zaten teması olan, e, asistanımıza teması olan on kişi ve hemşire arkadaşlarımızı hastane yönetiminin önerileriyle, bakanlığın e, önerdiği bu kılavuzlar eşliğinde hastanemizde diğer hastalarımızla beraber e, karantina servisinde karantinaya alındık. Orada yapılan tetkikler sonucunda bu virüsle e, hasta olduğumuz tespit edildi. Buna uygun yine bakanlığımızın önerdiği e, tedavi protokolleri eşliğinde tedavimiz yapıldı. E, bu kılavuzlar eşliğinde teda- uygun tedavilerimiz yapıldı. Daha sonra eşimin de pozitif olduğu belirlenince eşimle beraber bu tedaviyi beraber e, sürdürdük. Tabii ki bu hastalık sırasında insanların pozitif düşünmesi, iyi beslenmesi, iyi uyuması hastalığın e, seyrinde büyük iyilikler, kolaylıklar sağlıyor. Biz de eşimle beraber üç haftalık bir e, karantinadan sonra bu hastalığı yendik. Eşimin de ve benim de bugünkü mesaide ilk günümüz. E, tabii ki tekrar hasta muayene etmek, tekrar hastanede olmak benim için e, çok e, sevindirici. E, beş gün tabii ki benim için zordu. Yorgunluk, halsizlik, boğaz ağrısı. Bunları zaten hastanede karantina e, sürecinde yaşadığım için sağ olsun doktor arkadaşlarım, hastane yönetimi bu konuda çok büyük destek oldu. E, normal hastaların yattığı serviste, karantina servisinde takip e, ve tedavimiz oldu. Ben şanslıyım, sigara içmediğim için, iyi beslendiğim için, e, aktif spor yaptığım için akciğer tutulumum yoktu. Akciğer tutulumum olmadığı için de hiçbir zaman yoğun bakımda yatmadım. E, tabii ki bizim servisten yaklaşık on beş kişi karantinaya alınınca serviste hizmetlerin de devam etmesi gerekiyordu. Hiçbir zaman kliniğimizde bu hizmetler e, aksamaya uğramadı. Biz e, hasta olanlar karantinada e, tedavi olurken sağlam olan, hasta olmayan arkadaşlarımız kliniğimizde poliklinik hizmetlerini, acil hizmetlerini, hasta muayenelerini devam ettirdiler. E, sonrasında işte bugün ilk günüm benim. Hastalara şöyle bir önerim var. Moralinizi bozmayın. E, koronavirüs alınan hiçbir tedbirden daha önemli değil. E, iyi uyuyun, iyi beslenin, sosyal mesafeye dikkat edin. Eğer sosyal mesafeyi koruyamıyorsanız solunum hijyenine dikkat edin. Bu çok önemli. Maske kullanın, ellerinizi bol bol yıkayın ve de mutlaka evde kalın.
Eşimin tablosu benimkinden daha hafifti. Eşim daha selim seyirli geçirdi bu hastalığı. Sağ olsun çok destek oldu bu sürede. Hatta ilk bu karantina döneminde eşim de tespit edilmeden önce bana yemek yapıp getirdi. Vatandaşlara şunu öneriyorum. Moralinizi yüksek tutun. İyi beslenin, sigara içmeyin, sosyal mesafeye dikkat edin. Hep pozitif düşünün ve de evde kalın. Benim ilk iş günümüz bugün. O da e, havaalanında doktor olarak çalışıyor. O da bugün hastalarına kavuştu. Hasta muayene ediyor. O da kliniğinde tedaviye e, devam ediyor. Bu konuda bakanlığımızın takibi çok e, önemli ve e, desteği çok hastalar için de çok önemli. Bu önerilere uyduğu sürece evden çıkmayıp iyi uyuduğu, iyi beslendiği ve pozitif düşündüğü sürece herkes bu hastalığı yenebilir. İlk hastalardanım. Bu virüsle enfekte olduğum zaman, hasta olduğum zaman ilk başlarda ben de ürküyordum. Ama hasta sayısı arttıkça, bu hastalığın tedavisinin olduğunu düşündükçe hastalar, e, iyileşen hastaları gördükçe bence moralleri daha e, iyi olacaktır. Daha iyimser düşüneceklerdir. Ya, bence iyimser olmak kesinlikle bu hastalığın ilk tedavilerinden biri. Doktor olduğumuz için hastaya, e, hasta muayenesine veya e, hastaneye geri dönmek için en az iki tane yirmi dört saat arayla alınmış negatif testimizin olması gerekiyor. Bu testler yapıldı, negatif oldu. Hastalığın üzerinden on dört gün semptom, yani hastalık bittikten on dört gün semptom olmadığı zaman tekrar muayeneye ve hastanede çalışmaya devam edebiliyorsunuz. Bunlar yapıldıktan sonra tabii ki biz tedaviye ve hastaneye geri döndük. Evet, biliyorum.
Merhaba hayatım.
Ha, merhaba Çiğdem, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Senin nasıl gidiyor?
Benim de üç haftadan sonra ilk defa işe gittin. Nasıl hissediyorsun?
Şahane, çok güzel.
<laughs> Hastalar, hastalarla olmak gerçekten çok güzel.
<laughs> Harika bir duygu. Çok şanslı. Evet evet, çok e, ben koşa koşa geldim açıkçası işime.
Aynen, ben de öyle.
Eminim sen de öylesindir.
Evet, ben de öyleyim.
Hem özgürlük hem sağlığıma şükrediyorum.
Kesinlikle, kesinlikle sağlığımıza şükrediyoruz.
<laughs>
Hem de özgürlük çok güzel bir duygu.
Evet, sana da kolay gelsin hayatım.
Sağ ol. Sana da kolay gelsin. Görüşmek üzere.
İki gün hastanede kaldıktan sonra biz ikimiz de pozitif olduğumuz için ev izolasyonuna ayrıldık. Ve evde e, günlük hayatımızı sürdürdük. E, açıkçası ikimizin <laughs> pozitifliği bize o anlamda bir rahatlık sağladı. E, ben özel bir tedavi almadım çünkü hiçbir semptomum yoktu. Tedavisiz geçirdim. Şimdi ben tahminimce bu kadar rahat geçirmemi şeye bağlıyorum. Hayat boyu sağlıklı beslendim, sağlıklı yaşadım. Alkol ve sigara kullanımım hiç olmadı. Ee, hep huzurlu ve mutlu bir insan oldum. Ee, bunların bağışıklığımı çok iyi tuttuğunu düşünüyorum. Umutlu, şükredici bir insan oldum her zaman. Yani bence vatandaşlarımız da korkmasınlar. Zaten bilim insanlarımız bunu ifade ediyorlar. Benim gibi geçiren birçok insan olacak bu rahatsızlığı.
Ee, o yüzden korkmasınlar diyorum. Sağlıklı yemeye içmeye devam etsinler. Dua etmeye, huzurlu olmaya devam etsinler. Ee, çünkü bu sadece bizim ülkemizin başına değil, tüm dünyanın başına gelmiş bir şey. Ee, bizim sağlık sistemimiz güçlü bir sistem. Bunu halledeceğini düşünüyorum ben. Ee, dediğim gibi yani sadece zor olan sevdiklerinizden bu kadar uzun süre ayrı olmak, ee, annenizin babanızın iki hafta içerisinde ne kadar yaşlandığını görmek, zor olan bunlardı. Çocuklarınızın burnunuzda tütmesi. Yoksa başka bir zorluğu yoktu açıkçası benim için. İnşallah geçiren bütün vatandaşlarımız benim gibi rahat geçirirler.
Bugün ilk iş gününüz.
Bugün ilk iş günüm.
Duygulusunuz biraz.
Evet, biraz da duyguluyum hakikaten. Çünkü iş yerimi de çok özledim, hastalarımı özledim. Bu süre